Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz diyorum. Bugün bu videoda neler yapacağız onu anlatalım arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi bir elektrik şartelimiz var gördüğünüz gibi. Bu şekilde olan. Böyle yukarıda açık oluyor. Aşağıda olduğum şu logonun olduğu yerde kapalı oluyor arkadaşlar. Şöyle bir kutu yaptım arkadaşlar. Üstüne yazdım şöyle elektrik panosu diye. Benim atölye arkadaşlar bir elektrik şalteri yapmayı düşünüyorum. Şu şekilde şöyle içine koyacağım. Bu şekilde böyle montajını yapacağım. Üstüne hatta deliğini de açtım kablo için. Bu şekilde bir kablomuz var. Şu kısmını arkadaşlar buraya bağlayacağım böyle gördüğünüz gibi. Çünkü arkadaşlar hani böyle bunun atölyenin fişi ara kabloda takılı olsa bile hani mesela diyelim örnek diyelim bu kapalı ya böyle arkadaşlar. Bu kapalı ama atölyenin fişi açık. O yüzden böyle kullanmadığımız durumlarda en azından o fişi açık olsa bile bu yine kapalı olacağı için tasarruf etmemizi sağlayacak yani bu şekilde. İşimiz olduğu zaman böyle açacağız. Anlayacağınız arkadaşlar. İşimiz olmadığı zamansa bu şekilde böyle kapatacağız. Yani bu şekilde böyle montajını yapacağım. Hadi hazırsanız videomuza geçelim. Arkadaşlar öncelikle şöyle bir kablomuzu alıyoruz. Şu şekilde yapsak daha iyi olur mu? Bence olur. Şu şekilde şuradan giriyoruz arkadaşlar. İlk önce şu dış derisini şöyle bir keselim. Bu yetmemiş herhalde. Biraz daha şöyle keselim. Çok olmayacak şekilde arkadaşlar. Çünkü içindeki kabloyu keseriz bu sefer. Evet. Evet. Söktük. Bakalım uyuyor mu? Şuradan şöyle taksak. Böyle taksak oluyor arkadaşlar bu şekilde. Önce bunu şöyle montajını yapalım arkadaşlar. Sonra bağlama işlemlerine geçeceğiz zaten. Şu şekilde kabloyu şöyle içe soktuk. Şuradan bunu tellerini şöyle bir çıkaralım. Şöyle biraz çıkarsak daha iyi olacak gibi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ucunu çıkardık. Şöyle. Bunun da ucunu şöyle çıkaracağız. Şöyle arkadaşlar derisini her ikisini de bu şekilde telini çıkardık. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi bunların uçlarını böyle düzleştiriyoruz.
Evet arkadaşlar, her ikisini de bu şekilde uçlarını düzleştirdik. Şimdi ise bir pense vasıtasıyla bunları şöyle bir çengel haline getireceğiz ki şu şekilde buraya koyduğumuz zaman rahatça burada durabilsin diye arkadaşlar. Şöyle bismillah diyerek şu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Hatta şöyle hazırlayalım. Ki şöyle tam olabilsin. Evet, yaptık arkadaşlar. Şimdi sırada bunu da yapacağız. Bu şekilde böyle yapacağız ki yaptık. Ettik arkadaşlar. Şimdi sırada şu kontrol kalemini buradaki vidaları açmak arkadaşlar. Şöyle vidalarını açalım. Bu işlemi yaparken dikkatli olun arkadaşlar. Çünkü bu şartel bağlama işi riskli bir şey olacağı için yani dikkatli olmanız lazım. Yoksa maazallah elektrik çarpabilir yani. Şu şekilde. Böyle arkadaşlar gördüğünüz gibi şu ucunu böyle çengel gibi yaptığımız için şöyle koyuyoruz. Burada daha düzgün durmasını sağlıyor arkadaşlar bu. Biraz fazla şey yaptık herhalde. Şöyle şey yapalım da. Evet. Evet, şöyle tutalım şuradan kablomuzu. Buradan şöyle tutalım. Böyle vidalıyoruz. Evet. İyice sıktık kablomuzu. Şöyle taş gibi sağlam oldu. Bunu da aynı şekilde çıkarıyoruz. Yeteri kadar çıkaracağız arkadaşlar. Sonra bu hemen şöyle dışa şuraya çıkıveriyor. Şöyle yapsak. Evet arkadaşlar, şu kadarlık bir delik yeterli. Görüyorsunuz.
Bu şekilde yaptık mı daha iyi olur arkadaşlar. Ya da dur. Bir yerleri karıştırdık arkadaşlar. Mavi altta gelmesi gerekiyordu. Yanlışlıkla mavi üstte takıyordum az kalsın. Bu şekilde böyle içine sıkıştırarak şöyle sıkıyoruz. Evet, sıktık. Şimdi bunu da bir daha şöyle sıkacağız. Yine bunu da buradan böyle sıktığımızda işimiz böyle bitecek. Evet arkadaşlar, bunu bağladık. Şimdi ise silikonla buraya böyle yapıştıracağız. Arkadaşlar bu şekilde yapıştırdık silikonla. Şimdi sırada buraya böyle yapıştıracağız. Bu şekilde böyle yapıştırıyoruz arkadaşlar. Hatta şöyle arkadan da ittirsek daha iyi olacak. Bu şekilde yapıştırdık arkadaşlar. Şimdi ise buraya bastırıyoruz. Şöyle yapıştırdık. Koyduk. Şöyle iyice yerine oturtalım, öyle yapıştıralım arkadaşlar. Şöyle şuradan bastırsak. Gördüğünüz gibi anca oturdu böyle. Görüntümüz hazır arkadaşlar. Şimdi şuraya şöyle bir silikonlayalım arkadaşlar da. Önce şuraya bir bastırsak. Daha yeni yapıştırdık çünkü şöyle alttan da bastırsak. Yani güzel bir görüntü çıktı şu anda. Şu şekilde şöyle. Bunu böyle kapatacağız. Böyle açacağız arkadaşlar. Kapatacağımız zaman bu şekilde böyle yöneteceğiz. Bu atölyemizin elektriğini yönetecek arkadaşlar. O yüzden yapıyoruz bunu. Yani ne zamandır aklımdaydı. Bugüne nasip oldu. Şu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Bir yandan kamerayı tutup bir yandan da videoyu çekiyoruz.
Şu şekilde yapıştırıyoruz. Evet. Yapışıyor arkadaşlar yavaştan. Şurayı ilerletsek. Şöyle yavaş yavaş arkadaşlar. Sıra sıra şöyle sıkıyoruz. Şöyle altı da sıkacak olursak. Bu şekilde sıktık. Şimdi ise elektrik tesisatına geçiyoruz. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Şimdi ise burayı çıkaracağız. Bir montajlayacağımız için. Buradan nasıl çıkıyor bu? Evet. Sonunda bulmayı başardık. Şöyle çıkarıyoruz. Bu arada atölyenin elektriğini kestik arkadaşlar. Ondan da bilginiz olsun. Şöyle bu ilk bandı çıkarırız. Arkadaşlar şöyle çıkaracak olursak. Şimdi sırada geldi bu iki bantlarda. Yalnız bunun bir artısını bulmak lazım arkadaşlar. Yoksa sıkıntı olur bizim için. Nerede şimdi bunun artısı eksisi? Hadi al bakalım. Aşağı binayı. Evet arkadaşlar. Çünkü bunların artısını eksisini bulmazsak olmuyor çünkü. Arkadaşlar tüm artıyı eksiği bulduk şu şekilde. Tüm her şeyin bağlantısını yaptık aslında. Ona göre şuradan artıdan pay geliyor böyle. Bu şekilde arkadaşlar. Hatta şöyle fişimiz geliyor arkadaşlar. Bu fişimiz bu adaptörü çalıştırıyor. Bu adaptör de aşağıdaki lambayı çalıştırıyor arkadaşlar. Yani şu lambayı.
Şimdi şuradan görün siz de. Şöyle bismillah diyerek kapattık arkadaşlar. Şu an elektrik var aslında. Atölyemiz elektrik geliyor. Bu şekilde şöyle. Ben bunu kastettim arkadaşlar. Böyle elektrik gelse bile bu şekilde böyle bu kapalı olduğu sürece emniyette olacaktır arkadaşlar. Bu şekilde böyle kapatma kapağı da olduğu sürece. Yani en azından bir yere falan gittiğimde bu kapalı olacak ki böyle bu şekilde elektrik olsa bile rahat edebileyim yani en azından. Bu şekilde böyle bir açayım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şarteli açtım. Tekrardan yerine geldi. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi sırada şuraları bantlayacağım ve son aşamaya geleceğim. Arkadaşlar nihayet tüm her şeyimizi hallettik. Kablola bağlantısını falan. Şimdi yine aynı elektriği taktık. Şimdi arkadaşlar buraya bakacağız. Şöyle bir bakalım. Sizler görün arkadaşlar bu şekilde. Elektrik geliyor arkadaşlar şu an. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim diyerek. Gördüğünüz gibi çalıştı arkadaşlar. Şu an elektrik açık yani bir sorun yok. Hatta şu ışığı kapatıp açmayı deneyeyim. Bu şekilde arkadaşlar. Bu şartellerin amacı yani evlerimize gelen elektriği direkt olarak vermesini önlemek ve araya böyle bu şekilde şartel koyarak daha iyi bir seçenek sunma amacı sunuyor bizlere arkadaşlar. Herhangi bir geziye falan herhangi bir yere gittiğimiz zaman da burası kapalı olacak ki dediğim gibi tekrar tekrar söylüyorum. Elektrik olsa bile bu şalter kapalı olacak arkadaşlar kapattığınız zaman ve rahat edeceksiniz arkadaşlar gittiğiniz yerde. Aklınız bu elektrik olan yerde kalmayacak yani. Hiç sıkıntı yapmayın, içiniz rahat olsun. Hatta şu şekilde prize bir şey takmayı deneyeyim. USB şarjlı olan aynı zamanda prizi taktım arkadaşlar. Bu şekilde oldu. Gördüğünüz gibi şöyle kapat aç, kapat aç, kapat aç, yani aç kapat aç kapat aç kapat. Bir sıkıntı yok arkadaşlar. Burayı da aynı şekilde yapsak bir sorun yok arkadaşlar. Şimdi sırayı buraya böyle bantlayacağım. Arkadaşlar bu şekilde bantlama işlemimiz bitti. Umarım beğenirsiniz.